Kanka ya bugün de karnımız acıktı biraz. Gel ben marketi soyalım kanka.
Şey yapıyorum ben.
Oğlum adamlarda birazcık da para vardı güzel. Polisi çağırdılar. Perdeci de çıktı adam oğlum. Biz ne yapacağız ya? Neyse gel bir şeyler buluruz.
Ne var ya?
İçeride çalınacak bir şeyler vardır. İnşallah gene talihsizlik olmaz. Aha, soba lan. Oh, ısınalım ya. Oh, soba. Neyse ya çok oyalandık, hadi yürü.
Ya kebap yapıp millete mi dağıtırsın? Ne?
Hadi. Hadi hadi. Sen kimsin?
Ben.
Lan oğlum onlar polis mi lan? Lan Muhammed. Oğlum seni
Polisim oldu. Lan geliyor lan, kaç lan.
kaç lan lan.
Lan kaç.
Hadi
Gelin lan buraya.
Lan.
Bak bak. Dur dur.
Kanka ya şimdi buraya girdik. İnşallah.
Lan. Gelin lan buraya.
İnşallah. Sağlam gitti. Kanka koş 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 koş.
Lan, lan gördü lan. Lan gördü.
Ay. Ay. Çabuk.
Lan geliyor geliyor.
Bari bir çikolata çalalım. Kanka gel kanka. Şurada ocaklar var.
Kaç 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 kaç.
Kanka. Kanka gir. Kanka bulamaz bizi burada. Taracım gel. Yeter gel. Şimdi gelecek buraya. Geliyor geliyor. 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 Gitti. Evet arkadaşlar gitti. Evet arkadaşlar. Şu an gitti. Dışarıya gitti. Biz şuradan bari bir şey çalak da karnımızı doyurak arkadaşlar. Şuradan bir, bir şey çalak kimse görmedi.
Bu çok ya.
Çal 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 koy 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 içine koy içine koy koy koy. Koy şunu da koy koy. Yakalanmayız inşallah. Şu iki tane de kestane. Aldım şöyle.
Bir tane meyve suyu.
Evet arkadaşlar. Gel Muhammed gel. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç geliyor.
Lan geliyor lan. Lan oğlum. Geliyor lan. Oğlum. Evet arkadaşlar soygun iki bitmişti. Bunların hepsi şakaydı, bir kurguydu. Hadi görüşürüz.